Bana ne ya, bana ne? Ben Fındık'ı görmek istiyorum.
Memocan sen delirdin. Gözün yanayım. Hastaneye köpek sokulur mu? Sen beni öldürtmek mi istiyorsun Memocan? Yok olmaz, mümkünatı yok.
Hadi hadi ma hadi hadi hadi. Hadi ma hadi.
Olmaz. Yok yok yok.
Hadi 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 ma hadi hadi hadi.
Yapmayın, yapmayın çocuklar, etmeyin. Olmaz.
Aslansın sen Maho, halledersin.
Memocan olmaz.
Hem ben küçük ağa değil miyim? İsteyem getirirsen. Ya Maho ne olur.
Ma ne olur hadi.
Maho amca lütfen. Maho, Maho, Maho.
Ma ma.
Sağ ol kardeş. Allah razı olsun. Heh, çıkar çıkar. Dur fındık dur, heyecanlanma. Şunu da bir zahmet alıver.
Ya yok istemez hemşerim. Çoğu sevinmek sevaptır. Ben o yüzden.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Helal et ama ha.
Helal olsun, helal olsun. Sağ ol hemşerim.
Ya biriniz Kürt, biriniz Laz. Bu nasıl hemşerilik?
Kürdün halinden Laz anlar hemşerim. İtilmişle kalkmış hesabı.
Fındık. Yat bakalım. Fındık.
Uy, Fındık mıdır senin adın? Adını sevsinler de.
Sağ ol. Gerisini biz hallederiz.
Ha bu senin.
Gözün yanayım. Allah'ını seversen sus ne olur fındık.
İnanamıyorum yani şu yaptığıma inanamıyorum. Birisi bana kesin büyü falan yaptı.
He yapmışlar.
Açıklaması yok bu işin.
İt büyüsü yapmışlar. Gel. Hadi fındığım. Hadi. Aslanım benim. <clears throat> Maho'nun bir tanesi. Hadi aslanım.
Manyağız biz. Vallahi manyağız.
Ha, şurada gel gel. Hadi, hadi aslanım. Aferin. Aferin oğlum gel. Gel.
Şurası mı?
Ha, burası gel.
Aa, Fındık.
Sürpriz.
Fındık. Fındık. Ya, oğluşum çok mu özledin sen beni? Fındık ne zamandır seni göremiyorum. Değil mi? Çok mu özledin? Hadi oynama vakti.
Haydi bakalım.
Haydi.
Gel, gel. Tamam, bırak beni, bırak.
Haydi.
Gel buraya.
Haydi. Hadi.
Gel.
Hadi.
Aferin, aferin, aferin. Neredeyse gelirler Mahmut. Vallahi bittik biz Mahmut abi, bittik.
Bu ne gürültü böyle?
Ya anneannem hiçbir şey yapmaz.
Köpek!
Ne oluyor ya? Delirdiniz mi?
Bu ne hal Nur Hanım? Ay ben, ben yanlış odaya mı girdim? Hep bu köpeğin yüzünden oldu. Hoş, bir rahat dur bakayım sen. Aa, merak etmeyin Nur Hanım. Köpek bir şey yapmaz diye bizim yanımızda. Tamam. Pardon. Ee, yine beklerik Nur Hanım. Adnan Bey de gelin oturmaya beklerik.
Bu köpeği kim soktu hastaneye?
Ben sokmuşum ağam.
Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın. Yani sende köpeğe sürülecek akıl yok. Hayvan oğlu hayvan.
Ağam ne bileyim işte ağam öyle. Oy.
Kapa çeneni. Maho ben sana ne diyeyim? Ha? Hayır bir laf bul. Söyle onu diyeceğim. Yok.
Haklısın beyim. Yani ne dese haklısın.
Ömrümü çürüttün lan sen benim. Ömrümü çürüttün oğlum. Maho sende zerre kadar akıl varsa hoplatsınlar beni. Oğlum ben zaten Sinem'in anasıyla papazım. Öldürüyordun ya lan karıyı.
Allah'ın takdiri beyim.
Ha ölürse ölsün diyor yani.
Yani yani.
Maho. Kendini sevdirmeden git.
Tamam beyim. Ha, beyim. Ha, bir şey olursa ben buralardayım. İstersen yani bir emri olursa diyeyim. Yani. Hadi lan Mahmut abi gel. Hadi. Hadi.
Ya ya ya, şa şa şa, Mahmut amca çok yaşa. Ya ya Şa şa şa. Mahmut amca çok yaşa. Ya ya ya. Şa şa şa.
Ah, vahşiler anacığım, sülalece vahşiler. Kendilerinin saldırdıkları yetmiyor, bir de köpekleri saldırıyor üzerimize. Allah muhafaza.
Şimdi nasılsın Nur teyzeciğim?
Çok kötüyüm Arzu. Çok fenayım yavrum. Ah, hayırlısıyla şu hastaneden bir kurtulabileydik.
Anne abarttıkça abarttın, alt üstü tansiyonun yükseldi biraz, bir şeyin yok. Abarttıkça abarttın yani.
E anlatamıyorum ki kızım.
Siz hiç merak etmeyin. Ben size şimdi bu iğneyi yapacağım. Hemen sakinleşeceksiniz.
Hiç sevmem.
O iğneyi yapınca hemen sakinleşecek mi? Ee, kızım ben o iğneyi kutusuyla nereden bulabilirim acaba?
Adnan.
Ya düşünsene Nur. Sen böyle heheylendikçe ben böyle ay sana bir tane iğne yaparım. Gül gibi geçinip gideriz vallahi. Değil mi?
Bitti. Şunu da bastıralım.
Teşekkür ederim. Ah ah. Kurt puslu havayı sever. Dua et ki hastayım. Yoksa ben senin ağzının payını verirdim burada. Ah.
Hadi bakalım, tamam anlaşıldı, sizin istikakınız doldu. Eve.
Ama olur mu kızım?
Ben Mehmetcan'ı burada bırakıp hiçbir yere gitmem, tamam mı?
Aman bırakmıyorsun da ne oluyor? Bak iki seksen yatıyorsun burada. Allah Allah, yoruldunuz zaten. Hadi gidin artık evinize.
Kalk Nur kalk. Sepetlendik resmen.
Ay.
Eh, madem ısrar ediyorsunuz, hastayım diye gidiyorum. Ama Sinem, gidiyorum ama gözüm arkada kalmasın kızım. O aşiret bozuntularına dikkat et, tamam mı? Tamam mı diyorum?
Ay tamam.
Adnan ne yapıyorsun sen orada ya?
Bir şey yok karıcığım. Bıraktım işte, baktım öyle yani. Bıraktım.
Estağfurullah ya.
Ula eşkıya, sen içeride gene hastanenin altını üstüne getirdi ha.
Azık kudurduğuna göre eysen maşallah ha?
Aferin Memo'cum. Hastanenin içinden geçmişsin. Tebrik ediyorum seni.
Bak çok komik, itiraf et bak sen alttan alttan gülüyorsun.
<laughs> Oğlum, seninle sonra hesaplaşacağız biz. Baba, ana, hadi siz de gidin dinlenin. Burada sefil oldunuz.
Ayak altında dolanmayak artık, haklı çocuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.